Halt edecek bir veya iki kişi neyse. Öbür tarafta da bunu organize edip bir takım manipülasyonlarla meclis başkanı vekili olarak belediye başkanlığına oturacak. Ne olacak kardeşim? Alsanız ne olacak yani? Belediye sizin olsa ne olacak? O ayıpla yaşadığınız sürece. Onu gelin çıkartalım. Ben çağrı yapıyorum. Ha yok. Karıştırmayın, kurcalamayın. Oy gizlidir. Anayasal bir haktır. E ya, ya suç varsa, yani şantaj varsa, bilmem etkileme süreci varsa, korkutma varsa, parayla satın alma varsa, onlar kamu görevlisidir. Verilen şey rüşvettir. Verildiyse bir şey. Bir şey verildiyse rüşvettir. Kamu görevlisi. Kamu adına iş yapıyorlar. Ya ne var canım, oyunu verdi. O kadar basit değil o iş. Hukuken de basit değil. Yani bir imar için aldığınız e, rüşvetle çok benzerdir. Bir şey alıp verdiyseniz. Şimdi bunları biz çıkartacağız. Onun için böyle afaki konuşmak yerine diyeceğiz ki böyle, böyle olmuş. Toplumu rahatlatacağız. Kamu vicdanını rahatlatacağız.
Evet. Dilerseniz Gemlik'le ilgili olarak size son olarak şunu sormak istiyorum efendim. Bundan sonra bu işin hala takipçisi olacağını zaten dile getiriyorsunuz. Sonuna kadar gideceğinizi söylüyorsunuz. Sayın Dalkılıç istifa etti.
Evet. Evet.
İstifa etti. Ancak istifası şu an kabul edilmedi herhalde.
Belediye me- meclis belediye meclis üyeliğinden istifa etti. E, istifası bizim bizim grup başkan vekiline istifası ulaştı.
Peki istifa kabul edildi mi şu anda?
Grup başkan vekilimiz belediyeye istifa dilekçesini sundu. E, ancak şu ana kadar istifasının kabul edildiği ve işleme konduğuna dair herhangi bir bilgi elimde mevcut değil. Yani olmadığını biliyorum, öyle söyleyeyim. İşlem tesis edilmiş değil. beş günlük süre var ama bu, bu süre içinde onu göreceğiz.
Kendisinin geri çekmesi gibi bir durum söz konusu olabilir mi?
Bu süre içinde onu göreceğiz. Yani
Peki geri çekerse nasıl bir tavır sergileyeceksiniz?
yani onu onu göreceğiz. Şimdiden bir şey söylemeyelim. Yani niyet okumayalım. Ee, onu da göreceğiz. Yani ne olacağını önümüzdeki, ya bakın e, bir söylüyorum, e, gömleğin düğmesi bir kez yanlış iliklendi mi bütün düğmeler yanlış iliklenir. Onun için yeniden düzeltmek için bütün düğmeleri <laughs> sökeceksiniz. Yeniden iliklemeye başlayacaksınız. Gemlik'te ilk düğmeyi yanlış iliklemişlerdir. Arkasından da bütün düğmeler yanlış iliklenmiştir. Şimdi biz onu düzeltmeye çalışıyoruz. Düzelteceğiz de. Yani yine yeni yanlışlar, yanlış. Ya böyledir bu iş. Yani bir şeyi doğrultayım derken bir hatanın üzerine daha fazla hata yaparsınız. Hatalar olacaktır bundan sonra da.
Peki efendim, dilerseniz Cumhuriyet Halk Partisi'nin kongre sürecine geçelim bu noktada. Siz çok yoğun şekilde tartışıldınız ve yoğun şekilde yine eleştirilerin odağında yer aldınız. Çünkü e, parti yönetiminin e, yapmış olduğu tüzük kurultayına siz katılmadınız. E, muhalif isimlerle beraber e, bir otelde toplandınız. Siz de oradaydınız. E tabii Bu sizin isminiz üzerinden yoğun şekilde tartışmaların yapılmasına sebebiyet verdi. İl yönetiminin özellikle parti yönetiminden ayrı bir görüntü sergilemesi. Şimdi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bakıyoruz tabii Bursa milletvekilleri o kurultaydaydı. Ancak siz il başkanı olarak farklı bir yerdeydiniz. Önder Sav'la beraberdiniz. Bu ortaya çıkan tablo sizce Cumhuriyet Halk Partisi'nin Bursa'daki görüntüsüne zarar verdi mi? Çünkü bu yönde size yoğun şekilde eleştiriler yapıldı.
Yani ben şimdi arzu edersem bir düzeltmeyi yapayım. Bir, çok yoğun şekilde eleştirilerin yapıldığı e, savına katılmıyorum. Çünkü ben böyle bir eleştiriyi e, yani yoğun yani yani yok yok o kadar öyle öyle sanmıyorum, düşünmüyorum da.
Yani kamuoyunda yer aldı. Yani basında da yer aldı.
Ayrıca bir yanlışlığı da düzelteyim. Ben e, o gün Önder Sav'la beraber falan değildim. Ben e, arkadaşlarımla beraber otelde e,
Ben şey, tavır olarak söylüyorum. Yani sonuçta katılmama tavrı açısından söylüyorum.
ha onu, onu düzeltelim. Artı sadece ilk günkü kurultaya katılmış değilim. İkinci günkü kurultaya da katılmadım ben. Yani onu da bir düzeltelim. Şimdi e, dolayısıyla bir kurultaya katılıp bir kurultaya katılmama noktasında olan birisi değilim. Tavrım öyle gel- gelişmedi.
Yani ikinci kurultayın da çok fazla bir önemi kalmamıştı. Yani ama çünkü baktığımızda
Olsun. Ha işin kritik, kritik nokta bu işte. İkinci kurultayın da bir fazla önemi kalmamıştı noktasında e, bir davranış sergiledim.
evet.
Bakın, e, Türkiye'de eğer biz bir şeyleri değiştirmek istiyorsak, Cumhuriyet Halk Partisi'nin devrimciliğini eğer özümsüyorsak, eşitlik ve özgürlüklerden söz ediyorsak, demokrasiden söz ediyorsak, parti içi demokrasiden söz ediyorsak, insanların özgür bireyler olarak e, tavır ve davranışlarını daha sonra kamuoyuna da izah edebilecek şekilde olmak kaydıyla e, koymasında her zaman yarar vardır. Ben partiliyim. Ben partici değilim. Hiçbir zaman partici de olmadım, partizan da olmadım. Partiliyim. Partililik nedir? Partililik için en öncelikli hedef partinin ilkeleridir. Partinin başarısıdır. Bireyin başarısı veya kişisel beklentileri değildir. Dolayısıyla bu partilik duygusuyla hareket eden bir insanım bugüne kadar. Partici olmadım. Neden partici? Kişisel beklentilerim doğrultusunda dengelere dayalı siyaset yapmadım. Bundan sonra da yapmayacağım. Öyle olsa kolayı seçerdim. Şimdi bir taraftan herkesin bugün savunduğu, gerçekten çok iyi oldu dediği, bugün kongrelerde demokrasinin işleyebildiği, çarşaf listelerin işleyebildiği, kadın kotasının yüzde otuz üçe çıkarabildiği, gençlik kotasının yüzde ona çıkarılabildiği bir tüzükten söz ediliyorsa, o tüzüğün yapılması için imza verenlerden bir tanesiydim. Belki birçok insan imza vermedi ama ben verdim. Bunun doğru olduğunu şimdi görüyoruz. Ha beni o anda niye imza verdin de onun yanında olmadım, bunun yanında oldum falan. Ben kimsenin yanında da olmadım. Herkes öyle algılayabilir.
Ertesi günkü kurultay hem işlevini yitiren bir kurultaydı hem de görüntü olarak biraz evvel söylediğiniz gibi e, hakikaten partinin bütün büyüklerine saygım var benim. Sayın Savun Kurultayı öyle bir şey olabilir mi? Sayın Savun Kurultayı, Sayın Kılıçdaroğlu Kurultayı olabilir mi?
Ama işte bu kamuoyuna tamamen bu şekilde yansıdı ama bunda da kabahat herhalde biraz Cumhuriyet Halk Partisi'ndeki bu saydığınız önemli isimlerde değil mi?
Yani şimdi tabii bakın uygulamalarda hatalar olduğu için ben o uygulamaların parçası olmadım. İşte ne kadar güzel söylüyorsunuz. Uygulamalarda hatalar olduğu için o uygulamaların parçası olmadım. Yani ben ilk günkü kurultaya katılıp ikinci günkü kurultaya katılmasam başka bir tabloydu. İkinci günkü kurultaya katılıp ilk günkü kurultaya katılmasam başka bir tabloydu. Yani biz ne yaptık? Tüzük kurultayının olması gerekiyordu benim için. Evet, o tüzük kurultayı ile ilgili bir işlev gördüm. Arkasından da bakış açımla bir tercih etme, onun kurultayı bunun kurultayı ortamından çıkartma adına bir tavır koydum. Bu tavır aslında dengelere yönelik, ya biraz orada görüneyim, biraz burada görüneyim meselesi değil. Bir tavır koydum. Doğru işlemeyen bir noktada, doğru bir, siz de söylüyorsunuz, doğru işletilemeyen bir sürecin parçası olmak istemedim. Şimdi bunu efendim işte şöyle davrandı. Tam tersi saygı duyulacak bir davranış gerçekleştirdim. Çünkü topluma da kendime de anlatacağım bir şey var. İlk günkü kurultaya katılan arkadaşlarımız ikinci günkü kurultayda aynı maddeleri kabul etmediler. Bugün ettiler, ertesi gün etmediler. İkinci günkü kurultaya katılan arkadaşlarımız bu maddeler olmasına rağmen bu kurultaya katılıp o maddeleri desteklemediler. Nasıl anlatabilirsiniz? Ben kendimi anlatamıyorum ki başkasını anlatacağım. Neden? Yani bugün de aynı maddeler var, bugün de aynı maddeler var. Niye bunu tercih ettiniz, bunu etmediniz veya bunu tercih ettiniz de niye onu tercih etmediniz? Böyle bir şeyin parçası olamam ben. Bunu anlatırım kendime de topluma da. Dolayısıyla şunu herkes bilmelidir ki ben bugüne kadar adamcı siyaset yaklaşımı içinde olmadım. Kurumların başında kim varsa o kurumların başındaki herkese saygı gösterdim. Onlar benim genel başkanımdır, genel başkan yardımcımdır, genel sekreterimdir. Ben böyle bakarım. Ama o varken ben varım, o yokken ben yokum anlayışı içinde ya da dur biraz burada yan tutayım da milletvekili olayım, genel başkan yardımcısı olayım, belediye başkanı olayım, önümüzde de seçimler var, biraz dengeli davranayım demedim. Ben devrimci birisiyim. Ben süreci değiştirmek için değişim ve dönüşümün her alanda ülkenin her alanına yayılması gerektiğini söyleyen birisiyim. Kendi şirketimde de, kendi iş hayatımda da biz bunu yaşama geçiriyoruz. Bir gün durmamız bile bizim gerilememiz demektir. Her gün yeni bir şey yapmak zorundayız. Ve bunu yaparken de ilkeli, inandığımız değerler uğruna hareket etmek zorundayız. Benim bir tek mihmandarım var.